Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynuyoruz.
Ben deneyeceğim bunu. Ben bunu deneyeceğim.
Şimdi arkadaşlar, şimdi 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 em, burada bekliyoruz. Anne, yıldız oldum anne gel. Anne filmlerde oynayacağım. Ha, ben bu oyunda yoktum. Zafer bundaymış. Ben bu oyunda yoktum. Anneciğim yıldız oldum. Filmlerde oynuyorum. Filmlerde filmlerde çok yıldızım artık, bekleyin. O kedi girmiş arkadaşlar oyuna. Selamun aleyküm kedi. Yazalım hemen. Seleme kedi. Seleme ki kedi. Seleme kedi. Üstüne çıkacağım ama çıkamıyorum ki. Ha? Seleme kedi, ne habersin, iyi misin? Çok güzel bir şeye benziyorsun. Evet, çok güzel bir şeye benziyorsun.
Biraz açtım.
Evet, masummuş. Kedi kesin katildir. Kedi katilse hiç belli de olmaz bence. İki yol var. Bir tanesinden gidiyoruz.
Kulaklarını.
İyi. Aa, burası neresi? Evet, şerifimiz kazandı. Şerifimiz kazandı.
Ne olacak sanki babam buraya keser.
Evet. Uf, ya. He, çok mutluyum. Çok mutluyum. <laughs> Hiç kimse beni takip etmiyor arkadaşlar. on iki takipçi veya on bir takipçi olmamız gerekiyor şu an. Ama ben yirmi beş otuz beş olalım en azından ya. yüz olalım. iki yüz olalım. beş bin olalım. otuz bin olalım. yüz bin yapın. Ee, Özel Family'de lütfen arkadaşlar yüz bin yapalım. Şu an bin, bin abonelerde. Yine masum çıktım. Oo, burası neresi? Burası burası. Şu kız katil. Selamünaleyküm. Hmm, hadi bakalım. Şöyle bakalım. Bakıyorum, bu çocuk katil olabilir. Yani.
Herkes katil olabilir şu an. Yani herkes derken içlerinden birisi katil sonuçta. Ah gitti. Şuradan şuraya, buradan buraya, buradan zıplayamıyorum. Ay kim katil?
Hiç olan zaten şuraya güvendim.
Woohoo! Kazandık. Abi kazandık. <laughs> Ne habersin? Nay nay nay. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Bu ne? Köpüş mü? İnek mi? Aa inek. Merhaba inek. Evet onu seçelim biz de. Herkes onu seçiyordu. Biz de onu seçelim. Ah be.
Akşam olmuş.
Ha? Çıkamıyorum bir türlü. Bu kız hala burada mı? Değil. Tabii ki de. Katil değilim tabii ki de. Hmm. Ha, şöyle bakayım. Kaynanaşım. Sana ne ya? Aa. Ah. Evet buraya gelme.
Zorlak bebek mi gelmiş?
Gelme. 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 Gelme Mira. Mira susar mısın ablacığım? Tamam neyse. Aa, gelme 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 gelme. Hadi bakalım. Şerifçim. Hadi. Şerifçim sana güveniyorum. Çok iyi güveniyorum hem de. Buralar bayağı iyi saklanma yerleri. Herkes zaten bu oyun artık dolaplara girildiğini biliyor. Yani girmek istese girer. Hop. Kız beni öldürüyordu az daha. Aa, hayır. Arkadaşlar abone olun, like atın. Ölmemem için. Lütfen ama lütfen.
Zorlak
Mixobros. Witch. Aha, Alina. Mixobros, Witch, Aksar, Alina. Aa, katili izleyelim bari arkadaşlar. Arkadaşlar kendisini belli ediyor farkındaysanız. Anlayabildiniz mi onu?
Ben yani orada bir şerif olsa direkt onu vurabilir istese.
Burada burada burada.
<laughs> Şurada da silah var, hiç kimse almıyor. Neyse. Şimdi burada kimler var? Onu bence arka taraftan yakalaması gerekiyordu arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi abicim ya. Bir öldür şunları ya. Ben de diğerlerini izleyeyim. Süre bitti sanırım zaten. He, dans ediyorlar. Oh. iki bin on sekizde almış bunu. iki bin on sekizden beri oynuyor musun sen bu oyunu? Hadi bakalım. Harita seçiyoruz. Yoka please. Otel biraz verilir mi ya? Otele verilir mi ya? Arkadaşlar şu an hepsiniz. Hepiniz. Seleme herkes YouTube videosunda YouTube ve
Ben böyle oynayacağım.
ha ya olsun. Selam herkes videoda. Hmm. Of.
Ben buraya oynayacağım.
Aha, öldüm. Kapatacağım videoyu. Bu ne?
Ahmet Kara abimin üstüne tıklayıp siz de oyuna girdim.
<clears throat> Of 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 of.